Ortağım oynadık seninle.
Evet sevgili YouTube, gördüğünüz üzere impostor olmak emek ister. Impostor olmak beceri ister. Uhu. Birini hemen yemeliyim. Kalabalık orası. Evet. Tam ilerledi şey. Şahin yolun ortasında yiyesim var da işte. Millet çatır çutur görev yapıyor ya. Buralarda yok mu tek takılan biri? Yek. Evet, Bekir Ege. Var ya, senin hem YouTube yazabilirsin. Bir sürü Among Us videosu var.
Nerede?
Katili buldum. Huhu.
Kim?
Vallahi arkadaşlar bakın şimdi size öyle bir beyin oyunu yapacağım ki direkt hak vereceksiniz bana. Şimdi sağ üstte oksijen var değil mi arkadaşlar? Herkesin oksijene gidip sabotaj yapması lazım değil mi?
Evet abi.
Evet.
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 Sonrasında bir bakıyorum o taraftan beyaz bir tıkıcı geliyor.
Evet.
Tıkıcı geçtikten sonra navigasyona bir gidiyorum. Ceset var.
Bir şey söyleyeceğim.
Huhu, acaba kim katil?
Ben yalnız navigasyon odasına ya da o tarafa hiç gitmedim. Tepede koltuğun oradaki...
Ya.
Bir dinler misin?
Gittim.
Koltuğun oradaydım. Koltuğun orada taş vurma görevini yaptım. Ondan sonra aşağıdan şeyi halledecektim.
Hı hı.
Siz zaten o sırada oksijen odasına gidiyordunuz. Ben de alttaki sabotajı ikinci kısmı halledecektim. Bu kadar basit.
Hı hı.
Ben de şunu
Ben bir infom daha
Şöyle
söylemek istiyorum. Bir
var.
konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum.
dakika Eren. Eren bir dakika. Lütfen şunu söyleyeyim.
Evet, buyur Sudeciğim.
Lütfen. Ben kart görevi yaparken Özge abla da yanıma geldi. Ben yaptığımda orası doldu. Özge abla yaptığında dolmadı.
Tam tersi olabilir mi acaba Sude'cim?
Ben
Admin odasına kart görevinden ben yaptım,
Bir dakika. Bir saniye.
Mi?
geçirdim kartı. Doldu. Sen yaptın, hareket etmedi.
Bir şey diyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir saniye.
Mi? Bu
Arkadaşlar net söylüyorum. Bakın net söylüyorum.
Ya.
bağırış abi.
Bir saniye, net söylüyorum.
<laughs> Ben netim.
Bir durun. Bir dur konuşayım. Net söylüyorum. Sude görevi yaptı.
Kral.
Hareket etmedi. Eren de onu koruyor. Sude ile Eren imposter. Net
Ya ortağım
Ben Sude'yi
söylüyorum.
lütfen.
korumadım ki. Ben Sude'yi korumadım ki. Bir dakika, bir dakika.
İkiniz de...
Ben Sude'yi korumadım.
O sana diyor ki konuş diyor.
Ayrıca bir dakika.
Tabii ki konuşabilirsin Sude'cim. Anlat.
Hayatta inanmam.
Ayrıca Sen alt taraftan geldiğinde benim yanımda Özgem Kalp diye sarı bir yakışıklı vardı.
Zaten.
O da gördü senin alt taraftan geldiğini.
Yerim seni.
Canımsın. Ver şuna kazanalım.
Arkadaşlar ver şuna kazanın adam gibi konuş sıçarım ha. Bak beni sinir ettin ha. Abi bu arada net net söylüyorum Sude.
Şey diyeyim mi? Ayıp.
Sude yaptı.
Şey diyeyim mi? Sen yalancısın.
Arkadaşlar sakin olarak söylüyorum gerçekten. Sude görevini yaptı ve oynama olmadı. Beni eleyin problem yok. Beni eleyin problem
Tamam.
Bak ben de sakin olarak söylüyorum.
yok. Sıkıntı değil ama ben değilim. Gerçekten ben değilim.
O kart görevi infosunu gördüm de ben yine söyleyemedim var ya.
Kendi üstüne yemin ederim ki çekici katil.
Ben Aykuş'uma güveniyorum. Cidden skiplediniz mi?
Görmediğim için.
Yazık kafanızı öptüm.
Bir dakika ya. Hani Eren şeyde gördüydü Özgem Kalp'te?
Neyi? Ben Özge ablayı gördüm.
Özge'nin oradan geldiğini.
Özgem Kalp değil. Tamam.
Özgem Kalp'te gördü demiştin. Neyse.
Evet.
Dur bakalım. Yılan. Bislik. Bir bitsin de bak ben ne yapıyorum onlara. 4, 3, 2, 1. Hadi yallah seni. <laughs>
Nerede?
Evet.
Elektrikli.
Ben şunu söylemek istiyorum. Özge abla elektrikte görev yapıyordun. Gene çubuğun dolmadı.
Elektrikte görev yapıyordun, çubuğun mu dolmadı?
Evet.
Abi bak ikidir bunu yapıyorsun.
Akşam oldu.
Çubuğu dedim.
Buradan bak sırf ben sana söyleyeyim mi olan şeyi şu an. Eren bir önceki el beni suçladı. Şimdi Eren öldü ya benim olduğumu zannediyorlar. Bunun üzerine de arkadaşı, imposter arkadaşı öldüğü için Sude aga yine görev yapmadı yine çubuğun dolmadı diyorlar.
İmpostor arkadaşım nasıl ölsün benim? İmpostor ölüyor mu oyunda?
İşte abi anlamıyorsun. Diyorum ki ilk başta biz size imposter dedik ya, siz birbirinizi savundunuz. Sen kendine bir tek Eren'den tutar taraf buldun. Eren de imposter değildi ama sen imposter olduğun için tek tutar tarafını öldüğü için benim üzerime gidiyorsun. Olan tek şey bu. Ben senin olduğuna net eminim bu arada.
Şey diyeyim mi? Şey diyeyim, ben seni bunca zaman tanıdıysam net sensin.
Hayır değilim.
Net sensin.
Değilim.
<laughs> Net sensin.
Özge abla.
Değilim.
Neyse. Öpüyorum.
O kart infosu ben de gördüm yine ghost diye söyleyeyim.
Ortağım oynadık ama ölmemiştim.
Yaren dondu mu yine? Heh.
Özge abla olduğunu biliyoruz ya.
Aga be komiserim tek kaldın.
Vallahi bir şey söyleyeyim. Çok güzel yerlerden savunuyorum ama arkadaşların kesin kanıtları var herhalde. Diyecek bir şey yok. Ben çok güzel çeviririm de işte. Çeviriyorum da. Ama çok güzel kanıtları var nasıl oluyorsa. Alakası yok Eren. Alakası yok. Alakası yok. Ben özellikle barın hareket ettiği kısımlardan görevlerimi bitiriyorum. Yani görev yapıyormuş gibi davranıyorum. Yani hareket etmiyor demelerin imkanı yok. İmkanı yok. Özellikle gözüm hep burada. Burada bir görev yaparken burası dolarsa hareket ediyorum ben. Kes şunu komiserim ya. Fazla yaşadı o. Kes şunu. Helal. Hadi komiserim kes birini. Görevler bitecek.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh,
Şeyde ölü vardı. Elektrik odasından çıkıyoruz ya, benzin doldurma tarafı var.
İşte ben onu reportladım.
Sen mi bastın onu?
Sen
Ha, ben de gördüm de ondan. Tamam. Yoksa sen misin?
Şimdi bir tane katil.
Ölüyüm ama çok küçük bir şey söyleyeceğim. Ölü gördün, reportlamadın mı Sude? Ben başka bir şey demiyorum.
Ablacığım
Ya Özge tamam, sus sus Özge sus tamam.
ben tam reportlarken Toruman reportladı işte.
Ölüler konuşamaz.
Kes lan kes.
hayır, sen burada bile değildin.
Oğlum ışıklar yoktu. Nasıl göreceğiz ki zaten birbirimizi?
Nasıl ışık yoktu? Işık vardı bu arada.
Oha! Işık yoktu.
Böyle bir
Karanlık modda falan mı oynuyorsun oyunu?
<laughs> Harbiden ya. Siz ne oynuyorsunuz
Işık yoktu
<laughs>
siz?
ki.
Nerede gitti elektrik?
Işık yoktu ki.
Nasıl ışık yoktu?
Tam son anda ışık gitti.
Sabotajı yapılmadı bir kere.
Ben hatta kaptan öldüğünü... Oğlum ben Alzheimer mı oluyorum?
Ya yalan söylemeyeyim.
Ben
Lan bir sabotaj yapılmadı.
Ben Yasin ve Sude'den
Verin Allah aşkına.
şüphelenmiyorum. Ama makasa da üçüncü defa herhalde artık üst üste vermez diye düşünüyorum. Yani
Ben hiç olmadım ki bugün.
Yani sürekli şüpheleniyoruz ya, bence artık değil, bu sefer gerçekten değilsindir diyorum yani.
Yok, ben artık konuşmuyorum diye şüphelenmiyoruz.
Allah ben bu sefer Sude'den yani bir şüphelendim.
Ama bu elektrik muhabbetinde bir patladı
Hayırdır? Niye komiserim?
Acaba şey mi yaptı?
sanki.
Dur bak şimdi şöyle hani bak
Hafif.
Elektriğin gitti diye mi şüphelendin?
dur dur Sude bir dakika Sude. Şöyle bir durum var çünkü ya ışıklar gitti diyorsun.
Helal komiserim hadi.
Sen acaba yanlış sabotajı mı yaptın?
Sabotaj yapılmadı bile. Şey
Yok
Hayır, yanlış sabotaj
oksijen
sabotaj yaptığını sandı da acaba
yapmadım da.
Oy, huhu, Sude kafayı yedi.
elektrik sabotajı yaptığını mı sandı?
Bu da
Sabotaj falan yapmadım da.
Ama ben şimdi Yaren'den de şüpheleniyorum.
Sude sallıyoruz.
Ne bileyim.
Şöyle bir şey var.
yani bence Sude olabilir çünkü Sude bildiğin sabotajları karıştırdı yani.
Ben şunu anlatayım. Ben şunu anlatayım bir dakika. Ben şunu anlatayım. Oksijen sabotajı oldu. Oradan çıktım aşağıya doğru kameraya gidecektim elektriğin orada. Abi gerçekten bana mı oy?
Ben basın ölmedin ölmedin alo.
Boşu boşuna oy verdiniz. Ölmedim de. Neyse.
de yani daha sabotajı hatırlamıyorsun.
Gir o ya. Komiserimin acil birilerini yemesi lazım. Görevler bitecek yoksa.
Bizde güzel bir info oyun bitti.
Uhu komiserim adam keseceksin mi artık?
Şimdi diğeri. Uhu, komiserim
Abi süre bitti, kimse
Uhu.
yakalandım.
yok ortalıkta.
Yakalandım.
Bir şey diyeceğim de
Özgür sen niye milleti şey yapıyorsun?
Bir şey diyeyim mi?
Seni niye kesin?
Özge ablayla
Hayır, kapıyı
Eren bizim günah
komiserin olduğunu
kapatıyorsun abi.
keçimizdi ya.
Kapıyı kapatıyorsun.
Bir herkes tek tek
Abi orada
Kimse yok.
konuşsun. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Böyle de çok sustunuz ha.
ben bir şey diyeceğim.
Komiserim kapıyı kapatıyor, tamam mı? Kapıyı kapatıyor ama kapattığı yerde kimse yok.
Evet. Yok hayır.
Allah.
Kapıyı şu yüzden göreve geç kalın diye yapıyorum. Benden süre geçsin diye.
Hadi tekrar hızlı girin. İki kişi gelmedi.
Özge abla seni nasıl yakaladım?
Bir şey diyeceğim de Özge ablayla komiserimin olduğunu o kadar biliyordum ki ama yine ghost yiyeceksin diye
Ne oldu?
Niye?
söylüyorum.
Yayından mı baktın makas?
Nereden biliyordun ama bir şey söyleyeceğim. Yayından mı baktın? Açtırma benim
Özge abla nasıl
Biliyorum
ağzımı.
yakaladım? Nasıl yakaladım?
Söyleyeyim mi? Onun başka
Söyle makas hadi söyle.
Başla söyleme makas. Allah aşkına ben sinirleniyorum sana ya.
söyleme.
Başlatın abi.
Tamam.
Hadi go.
Salla kazan.
Ortam
Huhu.
Huhu.
oynadık.
Her an boşalma Allah aşkına ya.
Oynadık.
İlk elektrik odasını halledelim. Ben ne yazıyorum Discord'da ya? Hah. Dünyanın en hızlı şeyi falan oldu herhalde. Sabotajı. Aa, çok korkan peşimde dolanıyorlar ya. Kardeşim bir gidin. Uy, görevlerim hep yan yana.
Allah yukarıda makası ventten çıkarken gördüm.
Huhu, emin misin?
Seni kovalıyordu, sonra seni görünce geri döndü.
Yalancı. Ben görmedim makası.
Vallahi diyorum. Sen de makasın kankasısın o zaman.
Ya bir düzgün konuşun.
Ortağım, emin misin?
Anlamıyorum hiçbir şey.
Tam makas ventten çıktı.
Diyorsun.
<laughs> Abi siz ne yaşıyorsunuz lan?
Allah da yukarıda.
Emin misin bak?
Ya bir şey diyeceğim Arkın abi sen direkt kameramı izliyordun, fake mi atıyordun?
Allah belamı versin ki. Kes ulan. Kes. Tam
İnandım.
Dur, dur bir dakika, tamam
kameraya giriyordum.
Ben makasa bu sefer gelmiştir.
Arkın abi
Kaç oyundur gelmedi, bu sefer gelmiştir yani.
Bir dakika. Tam kameraya giriyordum.
info.
Among Us'tan başka oyun oynuyor muyum? Ben oyun kanalıyım, oyun yayıncısıyım. Her türlü oyun oynuyorum. Şey yapabilirsin. Ünlem YouTube yazarak bakabilirsin. Bu zamana kadar oynadığım tüm oyunlar var YouTube'da.
Evet.
Ondan sonra Weapons'tan çıktı kafeteryaya. Sonra admin'e gitti. Ben oradan şüphelendim zaten.
Çok iyisin makas.
Da bir konuşaydım yani ben, değil mi?
Ne diyeceğim?
Haha.
Nerelerde dolandın anlat. Hadi kaptan basmıyor hadi anlat. Hadi. Hadi.
Kendini savunamıyor ki.
Oyla oyla oyla.
Şahin abi haydi.
Oy, mokas direkt gitti ya.
Ortağım helal.
Sağ ol kanks.
Bir dakika, ortak derken anladım imposterlar.
TM.
Şahin upload görevi yapıyorum ama helal et.
Helal olsun.
Uy, ta tepede benim görevim ya. Beceriksiz çıktı bu imposterlar.
Aa,
Neredeydi?
yukarıdan.
Güvenlik odasındaydım.
Güvenlik odasındaydı.
Ims. Kim vardı?
Biriyle biri geliyordu da kim olduğunu bilmiyorum. Seninle elektrik yaptık ya.
Evet.
Büyük ihtimal ventten kaçıp gitti.
Bir şey sorabilir miyim?
Olabilir.
Ben gerçekten bu sefer soruyorum.
Ya biz ortağımla oynuyoruz ya.
Neden Sude ile yani Eren birbirleriyle hareket ediyorlar?
Biz hep ortağım diyoruz çünkü birbirimize.
Hayır, biri biri ortağız çünkü yani.
Yani.
Yani imposter olarak da ortaksanız bilemeyeceğim.
Ya yakalandık gene.
Evet. Ortağım geldi yerel navigasyonda kiralalım.
Lan ben var ya, şunun S'leri bir kaldırın arkadaşlar. Türkçemizi düzgün kullanalım ya. IQ'suz insanlar gibi hiç gerek yok. Ben Sude'yi oyladım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki ablacığım, neden beni oylamayasın ki?
Evet. Niye? Katil misin?
Ben Sude'yi oyladım.
Evet. Tamam ablacığım, tamam Türkçesiyle devam ediyorum.
Sude katil değil. Bakın arkadaşlar ciddi oynayalım. Şahin abiye ben güveniyorum. Communication'da görev yapıyordu. Download görevini yapıyordu. Kapılar kapandı. İstese beni biçerdi. Ama en son güvenlikte ben Şahin abiye yakamoz verdik. Bu yüzden şüphelenmedim değil.
Ben de sadece birini gördüm.
Ben reaktördeydim.
Yayın aşkı gördüm.
Kes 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 yalancı.
Elektriği sabotajını birlikte yaptık. Sonra yukarı security'ye çıkarken de yanında kaptan vardı. Başka kim vardı?
Bir dakika bir dakika, dur dur. Az önce bir şey oldu bak.
Az önce şey dedi ki, Eren dedi
Heh.
Az önce Eren ben Şahin'eydim dedi.
ki
Şahin dedi ki yok öyle bir şey dedi.
evet. Bir de her şeye geçtim komiserim.
Sen dedin ki yalanı kesti.
Eren az önce şunu söyledi. Ben Şahin abiye güveniyorum ama en son Şahin abi ben yakamoz kaldık. Yakamoz da öldü.
Aynen.
Yani Eren bilmiyorum ya.
Yani
Keşke Sude değil
Hayır ben Yakamoz'un... Bir dakika, bir
Şahin'i de
sana oy
dakika, bir dakika.
kendine şey.
verseydim.
ortak
Arkadaşlar konuşabilir miyim?
Tüh, aynen.
Ben Yakamoz'un öldüğünü görmedim ki. O reportlandığına göre.
Öyle söyledin.
Hayır ben dedim ki
Yo, en son
ama bir
bak.
üçümüzdük dedin.
Ha, en son üçümüzdük.
şöyle bir şey var.
Sonrasında ben bir dakika.
Tamam üçümüzdük dedin.
Sonrasında ben Evet. Üst taraftan arkadaşlar bir durun anlatayım
Oo Eren bocaladım be.
Tamam dur.
bak çıldırtmayın.
Tamam evet.
Üst taraftan kafeteryaya doğru gittim. Hatta Weapons'ta görevim var.
He. He.
Animasyonlu görev. Gelin yapayım istiyorsanız çat çat vururum
He.
Neyse.
meteorları.
He.
En son Şahin abi oradaydı. Ben gittim yani.
He.
Yakamoz'da Şahin abi tek kalmıştı.
He. En son üçümüzdük diyorsun. Sonra ikisi tek kalmıştı diyorsun. Keşke Sude değil sana oy verseydim.
Arkadaşlar, arkadaşlar göründüğü gibi değil.
Lan manyak mısınız? Beni niye yaptınız? Allah.
Göründüğü gibi değil.
Allah var ya yukarı katta soracak size bunun hesabını.
Çok konuştum, çok boğazım ağrıyor, yeter.
No. Olmadı be. Başaramadınız. Bakalım bakalım.
Oo. Oo komiser beyler. Demek katilsiniz ha? Peki efendim, peki efendim.
Bir dakika, nerede gördün Eren?
Arkadaşlar bir dakika anlatıyorum. Şimdi Özge ablayla sanırsam Bistigen şeydeydi.
Ha. Evet.
Adını sen söyle. Security'deydi. Aykun abi en son evet Aykun abi en son Medbay'de görev yapıyordu.
Evet, kameralara bakıyorduk.
Haksız mıyım Aykun? Aynen Medbay dedim. Doğru mu Aykun abi? Ondan sonra ben hatta senin yanına geldim gittim. Dur anlatıyorum. Sonrasında Özge ablayla Yeşil Security'deyken komiserim alt tarafa doğru gitti.
Hoş geldin Tox.
Komiserimi çaktırmadan takip ettim. Oo gittiği yolda ceset buldum. Acaba nerede? O yüzden komiserime
Oğlum ben
Bir şey söyleyeyim
oyluyorum.
Şahin'in yanından geçerken sağydı Şahin.
mi? Eren, bir şey söyleyeyim mi sana? Anlattıkların gerçekten sonuna kadar doğru ama ses tonun beni o kadar fazla irite ediyor ki tam bir imposter sesi.
Evet. Abla. İzleyici böyle geliyor.
Vallahi şu anda Eren kesti, boku bana atıyor.
Anlatabiliyor muyum? Bir dakika komiserim neredeydin?
Abi storage'dan tam
Tamam.
Komiserim, komiserim,
yanımdan geçti elektriğe doğru.
Ceset ceset.
ben şunu gördüm ama Eren doğru söylüyor. Eren senin peşinden geldi. Ben bunu gördüm kamerada.
Tamam işte geldi.
Helal.
Ben katil olsam peşimden gelen birisi olduğunda niye birini öldüreyim?
Cooldown diye bir şey var ama.
Bir dakika. Görmedin ki sen.
Peşinden geldiğini görmedin ki.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Ceset ele...
Senle bayağı arayı açtıktan sonra Eren aşağı indi çünkü.
Evet. Evet.
Ben bu komiserimin sesini tanıyorum.
Kaptan yanımdan
Nerede olsam tanırım bu arada.
Evet.
geçerken sağydı arkadaşlar.
Komiserim abi oyla.
Kaptan yanımdan geçerken sağydı.
GG. Kolaydı. Hadi. Ez.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Sen öldün, konuşamazsın.
Gerçekten.
Kes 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 kes.
Oyun bitti.
Konuş konuş.
Oyun bitti.
Nasıl bitti, değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Helal.
Victory.
Ayıptır söylemesi, bok yoluna beni astınız ya.
Kimdi? Kimdi?
Makasla komiserim de.
<laughs>
<laughs>
Var ya. Var ya. Sizi.
Evet sevgili YouTube.
Sizi.
Nefret ettiğim, sevmediğim, oyun esnasında gıcık kaptığım insanları böyle astırırım. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Lan.
Sonraki bölümlerde görüşürüz. Bye.